On beş.
Ben Orhan Karagöz, şu an iki işletmeyi birden idare ediyorum. Akdeniz Balıkçılık olarak Orhan Karagöz şu an balıkta da büyük bir indirim yapacak. Van balığını on beş liradan, İstraviti yirmi liradan ve hamsi yirmi beşe getirerek Hakkari halkımıza en iyi balığı Hakkari halkımıza sunmaya başladık. Yani çupra, levrek, somon, istravit, barbun ne istiyorsanız şu an bizde bulunuyor efendim. Balıklarımız yüzde yirmi indirimde efendim.